Merhaba herkese, ben Aysel Shahmuradova, Faberlic Üst Direktörü. Bu videoya kazanç sistemimize geçmemişten önce biraz Faberlic ile ilgili bilgi vermek istiyorum size. Faberlic dünyada artık yirmi altı yıl çalışan global bir şirket. Türkiye'de ise biz artık Kasım ayında üç yılımızı tamamlıyoruz. Yani üç yıldır Faberlic Türkiye'de birçok insanın gerçekten hayatını değişti. Kazancıyla, ürün çeşidiyle çok sevildi Faberlic Türkiye'de. Ürünleri tam oksijenli, ürün çeşidi bol. Kazanç planını ben size daha sonra anlatacağım bu videoda, çünkü kazanç planından bahsetmeyeceğim. Size nasıl orada olan kazançları, bizim Faberlic'te olan kazançları çok kolay bir şekilde kazanabilirsiniz. Ondan size bahsedeceğim. Ve bir yıl içinde biz Faberlic'le Türkiye'ye giriş yaptığımız zaman tam altı tane direktör yetişti ekibimizde. on güne üst direktör, iki aya bizde altın direktör ve diğer diğer direktörlerimiz çok hızlı bir şekilde bizim ekibimizde büyük kazançlara ulaştı. Ve şimdi bizim sistemimizi ben size o büyük kazançlara hızlı bir şekilde nasıl ulaşabilirsiniz size onlardan bahsedeceğim. Bir şey de söylemek istiyorum. Yani bura başladığınız zaman hiçbir şeyden korkmanıza ihtiyaç yok. Çünkü bura kayıt için veya bizimle çalışmak için hiçbir şey ödemeyeceksiniz. Hiçbir e, önceden ödeme e, ya para koyma, böyle bir şeyler yok. Sadece olarak mağazanızı değişiyorsunuz. İhtiyaçlarınızı şampuan, deterjan, diğer ürünler, sizin ihtiyaçlarınızı sadece olarak mağazadan yok, Faberlic mağazasından alacaksınız, kullanacaksınız. Daha e, oksijenli, güzel, doğal ürünleri kullanarak hem de daha uygun fiyata ürünleri alarak bizimle beraber kazanacaksınız. Bunu nasıl yapacağız? Bunu beraber nasıl o büyük kazançlara ulaşacağız? Gelin hep beraber bakalım, öğrenelim. Sadece dört yüz T L'lik sipariş vererek, yani kendi ihtiyaçlarınızı Faberlic'ten alarak üç ay içinde en azı on bin T L'lik kazanca ulaşabilirsiniz. Ve bunu bir kere değil, her üç haftadan bir kazanacaksınız. Her üç haftadan bir en azı on bin T L'den başlayan kazanç sizin olacak. Ve on bin T L kazanmak için sadece iki iş yapıyoruz. Bu, daha önce de dediğim gibi kendi ihtiyaçlarımızı buradan almak, dört yüz T L'lik sipariş geçmek ve sadece sizin gibi kazanmak isteyen, sizin gibi bu kazançları almak isteyen üç kişi. Ve diyebilirsiniz ki ben ekip kuramam, ben hiç kimseyi davet edemem, ben yapamıyorum bunu, daveti yapamıyorum. Ben size her bir şeyi öğreteceğim. Her şeyi ücretsiz şekilde size öğretilecek ve siz daha güzel şekilde o ekipleri kurabilirsiniz. Sadece üç kişi. Bence bu zor bir şey değil. üç haftadan bir on bin T L kazanç için, en azı on bin T L kazanç için bence bunu denemeye değer. Şimdi size slaytlarda ben bunu göstereceğim. Nasıl biz on bin T L'ye ulaşabiliriz? Nasıl direktör olabiliriz burada? dört yüz T L'lik sipariş size yirmi beş puan verecek. Ben burada En minimal, en azı gösteriyorum size. Bu daha çok da olabilir. Ama en az sipariş ve en az puanla siz üç aya bile bu kazançlara ulaşabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim ekibimde mesela elli puan yapan var, yüz puanla çalışan var. Yani bu daha çok olabilir ve daha hızlı bir şekilde bu kazançlara ulaşabilirsiniz. üç aydan bile hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bakın üç kişini davet ettiniz burada. Şu anda da burada gösteriyorum ben size. Siz geldiniz, üç kişi davet ettiniz ve dört kişiyle yüz puan artık ilk katalogdan ilk pilleni geçmiş oluyorsunuz. Ve bu şekilde de devam ediyoruz. Bakın üç, yüzde üçe ulaştınız, yüzde altıya ulaşıyorsunuz. Siz şimdi üç kişi davet ettiniz. Diğer sizin getirdiğiniz üç kişi de aynı şeyi tekrarlıyor. Yani bu iş birbirini tekrarlama işi. Siz üç kişi davet ettiniz. O üç kişi de üç kişi davet ederek dokuz kişiye ulaşıyor. dört kişi ve dokuz kişi on üç kişi. İkinci katalogda artık siz yüzde altı oluyorsunuz. yedi tane pilli geçiyoruz on bin T L kazanca ulaşmak için ve tabii ki siz e, sadece üçüncü katalogda, onuncu katalogda bu parayı kazanmayacaksınız. Her yüzde üçe ulaştığınız zaman yüzde üç için para kazanacaksınız, yüzde altı için, yüzde altı için olan parayı kazanacaksınız. Yani her bir bu pilleleri geçtiğiniz zaman para sizin hesabınıza yatacak ve bu parayı kullanabilirsiniz. Yani tek direktör olmak gerekmiyor burada. Direktöre ulaşana kadar beklemek gerekmiyor parayı. Her açtığınız yüzde üç, yüzde altı, yüzde dokuz, yüzde on beş her biri için para sizin hesabınıza yatacaktır. üç bin puan direktör olmak için üç bin puan ve bu üç bin puanı siz yapmıyorsunuz. Siz yüz yirmi bir kişiyle bunu yapıyorsunuz. Ama bu yüz yirmi bir kişiyi de siz davet etmiyorsunuz. Siz sadece olarak iki üç kişiye ulaşsanız o iki üç kişi de aynı şekilde tekrarlayarak kazançlara, bu rütbelere gelip çıkabilirsiniz. Bakın direktör sadece on bin T L ile kalmıyor. Faberlic şirketi bonus olarak yirmi beş bin T L'de bu kazançtan ilave prim ödüyor. Bonus ödüyor. Yani siz üç haftadan bir on bin T L, en azı on bin T L. Hele performans bonusu da var. Bu da direktör için ilave dört bin T L. Yani on bin T L kazanç, dört bin T L o. Bu artık on dört bin T L ediyor. Ve bunlardan ilave olarak da yirmi beş bin T L size bonus ödüyor. Ve bu işte yalnız siz kazanmıyorsunuz. Sizin getirdiğleriniz de burada kazanıyor. Sizin davet ettiğiniz o kişi de, o üç tane kişi de sizin arkanızca geliyor. Ve siz direktör oldunuz. Onlar da yüzde on iki. Bakın yüzde on ikiyi açmış oldular. Ve bundan sonraki katalogda siz daha üst rütbe, yani üç direktörle altın direktör oluyorsunuz. Daha yüksek kazançlara çıkıyorsunuz. Onlar da direktör oluyor. Ve bu şekilde yükselmeye doğru hep beraber ekip şekilde o kazançlara, o büyük rütbelere, o direktör ve daha üst yerlere hep beraber gitmiş olacaksınız. Sadece olarak birbirinizi tekrarlayarak, öğrenerek bu işi, bunları yapabilirsiniz. Bunun için kararınızı verin. Kendinize güvenin. Hedef koyun, bu mutlaka çok önemli. İşi öğrenin. Ben size bununla ilgili yardımcı olacağım tabii ki. Her bir şeyi öğreteceğim size. Plan, plan çok önemli. Planlamanı yapacağız biz. Disiplin çok önemli. Her gün içinde bu işe vakit ayırmanız çok önemli. iki üç saatinizi ayırsanız yeterli diye düşünüyorum. Ve o zaman uğurlu olabilirsiniz. O zaman bu kazançları, bu yüksek gelirleri kazanabilirsiniz. Ben kendim bu işe Sıfırdan başladım ve hiçbir ekibim, hiçbir daha önce böyle işlerle ilgili bir bilgim yoktu. Tam sıfırdan başladım, çok istedim. Burada olan kazancı gördüm, burada olan bu kadar parayı gördüm ve beni hiçbir şey durduramazdı artık. Çünkü insanlar burada kendi hayatlarını değişiyor. Burada olan fırsatlarla, burada olan bu paralarla gerçekten hayatımızı çok güzel şekilde değişebiliriz. Ve bu geçtiğim yolu, uğra kadar geçtiğim her bir şeyi sizinle de bölüşebilirim. Sizinle de e, beraber çalışıp o kazançları, benim burada kazandığım kazançlara siz de ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah doğru karar verirsiniz.